Herkese selam. Bugün yanımda kuzenim var.
Merhaba arkadaşlar.
Kuzenimle birlikte bugün e, şu şeyden, oyundan kaçacağız. Yani o canavardan, adını unuttum, her neyse. Bu arada on beş aboneye geçmişiz. Normalde on beş abonede e, sesli yapacağım dedim ama bir önceki videomda müsait olmadığım için yapamadım. Ama şimdi müsaitim. Ama sesim çok kötü çıkıyor. O yüzden lütfen yani linçlemeyin ya da dalga geçmeyin.
Benim de kötü çıkabilir arkadaşlar.
Evet. Şimdi gidebiliriz oraya. İsteğimi kabul et. Ben hala dans ediyorum. Bitti sonunda. Evet, bu Monsterlab oyunundan kaçacağız. Gel. E, bu arada e, konumuz ilk yakalanan kaybeder arkadaşlar. Ve bu arada e, kaybedersek birimiz kaybedene hediye verecek. Ya kaybeden işte kazanana hediye verecek. Yanlış söyledim, çok özür dilerim. Evet, bakalım kim kazanacak.
Göreceğiz.
Başladık. Koş koş koş. Hadi bakalım. Zaten ilk ben böyle aram... Ay. <gasps> Yakalanmamam lazım.
Tuğçe yakalanacaksın.
Yakalanmamam lazım.
Bir de hemen yakalanıyorsun.
Nereden geldi bu? Of, nereden geldi?
Evet arkadaşlar, kazanan benim. Hemen yakalandım.
Ya ne hediyesi vereceğim ben sana? Ne istiyorsun?
Bilmiyorum, sende ne varsa var işte herhangi bir.
Tamam. İnşallah kaybedersin.
Evet.
<laughs>
Ben de bir şeyler arıyorum ama bulamıyorum bir türlü.
Birisi bu.
Bakayım. Evet. Bu şu çocuk.
Şu anda bu adam nerede? Şu an birisini eledi.
Hemen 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 arkadaşlar. Hemen şuraya saklanıyorum.
Öleceksin.
Hayır. Bak ay, o taraftan geliyor. Bu tarafa gitmem lazım. Ay ne taraftan geliyor bu ya? Bu tarafa gidiyorum. Olmuyor.
Bakalım. Aa, geliyor.
Hah, gözüküyor şimdi. Nerede oldukları. Eyvah, üç kişi yakalandı. Ay iki kişi yakalandı. Aa! Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, yakalandı. Şimdi çıkabilirsin çünkü e, kazandık. E, sen kazandın, o yüzden çık. Evet, şimdi hediyesini verelim. Kabul et.
Teşekkürler.
Hemen dur, seçeceğim. Ya da sen seç.
Burada herhangi verebilirsin yani. Benim için fark etmez.
Şimdi ne vereyim? Tavuk ister misin? Eşek ister misin? <laughs> Keçi var. Ne verebilirim ki? Güzel bir şey mi yok?
Sen ver işte. Sen ver işte herhangi bir.
Bilinebilir panda ister misin?
Olur.
Normal bir şey koy işte.
İyi tamam, onu veriyorum.
Onayladım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi iki kez daha oynayacağız. Yani üç kez oynamış olacağız. Gel buraya. Yalnız tip şaka mı? Evet. Lütfen şurada bir ara verelim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki kreatör olmam lazım. Ve bunun bir sebebi var. Benim bir ölen arkadaşım var. Onun için de e, şey almayı, kreatör, işte Asya'da yani kuzenim de çok iyi biliyor. Çok yakın bir arkadaşımdı. Ama onun hayali işte kreatör olmaktı. Ben de onun hayalini ben gerçekleştireceğim. Umarım yani isteği olur.
Arkadaşlar bakın çok iyi bir şey yapıyor. Gerçekten.
Gerçekten çok iyi diyor. Aynı.
Aa bak burada Tuğçe P K K X yazan birisi var.
Hani nerede?
Neyse dur bekle. Bakalım bu sefer, belki bu sefer ben yakalanabilirim ilk önce.
<laughs>
Çünkü neden olmasın?
Neden olmasın ki?
Belki de bu sefer de sen yakalanacaksın.
Aa, buradasın. Ne haber?
İyi, iyi işte. Öyle gidiyoruz. Ben seni takip edeyim mi? Bir dakika. Bir tane kızı sen zannettim ve seni takip ediyordum yanlış.
Evet, devam ki. Şu an hiçbir şey olmadı. Bekliyoruz. Ben bir şey buluncaya kadar hemen e, yapıp... Ne oldu, ne oldu?
Tam dibimde.
<laughs>
Buraya giremez. Dur bekle. Gel gel.
Yeah.
Çağıralım onu buraya gel. Dur bekle, nerede? Gelsin buraya. Gelsin.
Ben şu şeyleri bulmaya gidiyorum ya. Uğraşamam onunla.
Gitti. Neyse gitti zaten. Haritaları bulmamız... Birisi bulmuş zaten son haritayı. Bekle biz burada bekleyelim.
Aa, gel dans edelim.
Mutluluk dansı. En sevdiğimiz dans bu arkadaşlar.
Yehoo. Ben de şunu da çok seviyorum. Bu da çok güzel. Aha geldi.
Ve kazandık.
E, gelsene hadi.
Kızım gel.
Bizde mi dondu, ne oldu anlamadım ki. Niye böyle oldu? Şu şeyde şurada.
Neden koymuyor? Oyunu mu dondu acaba?
O, arkadaşlar.
Kız çıktı. Kız nasıl ya?
Ne oldu az önce?
Ya öldü mü? Nasıl oldu? Yakalandı mı bu?
Şey geliyor.
Arkadaşlar.
O
Ben almaya gidiyorum. <gasps> Ben yakalandım.
hediye vereceksin.
Arkadaşlar bu sefer ben yakalandım. Ne istiyorsun?
Bilmiyorum. Normal. Bu sefer ben yakala. Ay. Bismillah.
Çıkalım, zaten kaybettik arkadaşlar. Ve
Ya.
bok işaretleri atıyoruz.
<laughs> Aa!
Aa sen nasıl öldün? Bok at, bok at gül.
Aa!
Şuna bak ya, nasıl seviniyor.
Çok iyi. Dur bir şey yapacağım.
Arkadaşlar çok kötü.
<laughs> Yakalandım. Arkadaşlar burada şu şey kilidi aç e, çıkartmalarda şu şey açıldı ve bu satın alabiliyorum artık, alacağım bu yüzden. Çok sevindim.
Çok güzel bir şey.
Evet, çok sevindim bunu alabileceğimi. Bulabilirsem. Aha, oha bin lira. Çok ucuz. Ama bu benim saçımda kalmayacak. Tabii benimki, benim şeyim farklı bir şey. Ben onu yapalım. Bu arada son turumuzu oynayacağız arkadaşlar. Evet, sonuncu turumuz gel. Baş.
Gel, hediyeni vermedim. Gel.
Aa doğru, unuttum.
Gel.
Evet, ne vereceksin bakalım.
Bekle, ben veriyorum. Sen şey rastgele bir şey koy şimdi.
Sana, dur ya da kaplan vereyim.
Verdin mi?
Ne vereceğim? Oha, efsanevi olmaz, abartma.
Ver.
Hayır, efsanevi olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hayır. Ya başka bir şey ver. Senin efsanevin gidecek. Başka bir şey.
Al.
Arkadan neden bana ters ters bakıyorsun?
Çünkü almıyorsun. Alacaksın.
Oha. Oha, çok teşekkür ederim.
Ya alt tarafı bir efsane verdik, abartma.
Oo. Efsanelerim çok az.
Ve benim kuzenim neden almamaya çalıştı bir de.
Hadi gel sonuncu turumuzu oynayalım. Arkadan <laughs> hangileri oldu, hangi petleri olduğunu sayan kuzenim. Yeah. Evet, başladı bakalım. Bu sefer benim bulmam gerek. Yalnız birisinin tipi şaka mı zombili? Aha, o çocuk bulmuş gerçekten.
Neden böyle bir şey yapmış ama çok komik. Sen ne yapıyorsun şu an? Duvarın içine.
Ben bir şeyler yapıyorum. Yuhuu. <laughs>
Bak biz ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Bence bu şeyler gözükene kadar hani süre yüzde doksan dokuza indiği zaman e, haritalar gözüküyor ya.
Hayır ya, ama yakalanmamam. Yok bir saniye, kaç kaç <laughs> Yakalanacaksın.
Geliyor geliyor, tam buradan geliyor, koş. Geliyor. Geliyor bu arada, geliyor.
Dur, benim fotoğraf çekmem lazım. Bir saniye.
Geliyor geliyor.
Gel çabuk gel buraya Asya. Fotoğraf çekmem lazım. Olmadı.
Tuğçe ben yakalanacağım. Hayır.
Aa, arkamdayım. <laughs>
Hehe, kurtuldum.
Aa! Gel.
Kurtuldum.
Fotoğraf çekmem lazım. Çek artık şu fotoğrafını. Yakalanacağım. Hayır, hayır, yakalandım ya.
Evet arkadaşlar.
Fotoğraf çekeceğim diye yakalandım ya. Oha, daha yeni çekiyor.
Aa, ben de yakalandım.
Çıkabiliriz arkadaşlar, bu yüzden.
İkimiz birbirimize hediye vereceğiz. Çünkü hem sen yakalandın hem de ben.
Evet. Evet, şimdi çıkıyorum. Çıkmış Asya. Ya on iki dakika oldu.
Bekle gel.
Bir şey olmaz, abartma ya.
Umarım şu kanat gelir ya. Lütfen şu kanat gelsin.
Bir de düşünsene bu çok izleniyormuş bu video.
Ya. Heh, İnşallah.
Gerçekten ama nasıl bir şey?
Hadi. Gönderdim.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce ben hediye vereceğim, sonra da kuzenim verecek.
İkimiz de şu an birbirimize bir şey seçelim verelim.
Evet, bence de ya. Evet, şimdi bir şey vereceğiz birbirimize. Hmm, ne verebilirim ki acaba?
Ben seçtim. Bakıyorum bu arada çok sessizlik oldu. Ya ver, gördün mü verdiğimi? Sen seç bir yerde.
Düşünüyorum.
Çok güzel bir şey var mı? Gerek yok.
Olur, tamam tamam.
Tamam hadi onayla.
Evet arkadaşlar, ikimiz de birbirimize hediye verdik.
Evet. Evet, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, ne diyelim sana bir şey de.
Evet arkadaşlar.
Verdiğimiz petler. Ee, umarım beğenmişsinizdir.
Bu arada ben bazı yerinde bayağı bir korkmuştum.
<laughs>
O kovalama sahnesi çok kork. Hele ki seni yakalanma sahnen çok komikti.
Evet. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz bir videonun gelmesini isterseniz e, videoya like atın.
Abone olun.
Neyse, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz.